Sayın seyircilerimiz merhaba. Bugün ORDEL Ankara ofisinde markanın satış mühendisi Asena Tarlacıoğlu ile beraberiz. Asena Hanım merhabalar.
Merhaba Serkan Bey.
Bugün U S T yirmi beş bir sinyal dönüştürücüsüyle ilgili konuşacağız.
Evet.
Öncelikle bu bin beş yüz volt D C olarak belirlenmiş bir seviye var.
Evet.
Bunun sinyal bütünlüğü açısından özellikle riskli sahalarda ne tür avantajları vardır? Bunları öğrenelim öncesinden.
Öncelikle U S T yirmi beş serisi cihazlarımız Ray tipi slim tip sinyal dönüştürücülerimizdir. bin beş yüz volt D C izolasyon sahada hem sinyal bütünlüğü hem de güvenlik, yani yüksek gerilime karşı koruma, operatör ve ekipman güvenliği açısından çok büyük bir fayda sağlar.
Asena Hanım, peki düşük voltaj projelerinde besleme kararlılığı, kablolama kayıpları gibi etmenler cihazın performansını nasıl etkiler?
on volta kadar voltaj düşse bile çalışmaya devam eder cihaz. Ee, uzun saha hatlarında oluşan gerilim düşümünü tolere eder. Dalgalanma ve ani yük değişimlerinin sinyali bozmasını engeller. İzolasyonlu U S T yirmi beş düşük voltajlı projelerde besleme problemlerini hem tolerans aralığı hem de iç stabilizasyon devreleri sayesinde minimize eder.
Evet, diğer konu ise ölçüm doğruluğu konusu. Aynı zamanda on altı bit çözünürlükle gelen analog çıkış sıcaklık sensörleri ile kullanılan sistemlerde bu teknik değerler sahada hangi kalite gereksinimleri karşılar? Ölçüm sapmaları ve kalibrasyon periyotları bakımından ne gibi avantajlar sağlar sahada?
Binde iki doğruluk kalite standartlarını karşılayacak seviyede hassas ölçüm sağlar. Çok düşük sıcaklık değişimlerini algılama ve hassas proses kontrolü sağlar. Daha az sapma ile kalibrasyon periyotları uzar. Bakım maliyetleri düşer bu durumda. Kritik sıcaklık kontrolü endüstrilerde kalite, güvence gereksinimlerini karşılar.
Evet, bir diğer konumuz da aslında örnekleme süresi. iki yüz milisaniye örnekleme süresi ve tepki zamanı programlanabilir şekilde sunuluyor. Bu parametreler sık değişim ve kısa tepki süresi gerektiren proseslerde, örneğin işte reaktif kontrol, batch geçişleri gibi nasıl kullanılmalı? Bununla ilgili de biraz kullanıcılara bilgi verelim isterseniz.
Hı hı. Her sıfır nokta iki saniyede bir yeni ölçüm alınır. Saniyede beş veri güncellemesi yapılıyor demektir bu. Bu hız çoğu endüstriyel sıcaklık kontrolünde yeterince hızlıdır. Sinyal hızı güncellenerek ani değişimlerin yakalanması sağlanır bu durumda.
Evet, gelelim saha sıcaklığı kullanımı konusuna.
Hı hı.
Burada çalışma ortam sıcaklığı eksi kırk ila artı seksen beş derece olarak verilmiş. Ölçü ve çıkış devresinin stabil çalışması açısından bu geniş sıcaklık aralığı hangi sahalarda kritik fark yaratır? Dış ortam kullanımına neler dikkate alınmalı? Bunlarla ilgili bilgi alalım.
Eksi kırk artı seksen beş santigrat derece aralığı cihazın hem kutup soğukluğu hem çöl sıcaklığı şartlarında kararlı ölçüm yapmasını sağlar.
Tank üstü montajlarda ani sıcaklık değişimlerinde e, buna rağmen doğruluk korunur. Dış ortamlarda güneş, rüzgar, nem ve büyük sıcaklık farklılıklarında güvenlik sağlar. Dikkat edilmesi gerekenler kablo muhafaza koruması, termal genleşme etkisi ve düzenli kalibrasyondur.
Cihazın yüz bin yenileme, yüz yıl hafıza ömrü var. Ve bu dayanıklılık ve uzun ömür sahada bakım, kalibrasyon ve toplam işletme maliyeti açısından özellikle uzun vadeli projelerde ne tür avantajlar sağlıyor?
yüz bin yazma döngüsüyle parametre değişikliklerinin cihaz ömrü boyunca sorunsuz yapabilmesi demektir aslında. Kalibrasyon ve ayar bilgileri uzun yıllar korunur böylece. Daha az bakım, daha seyrek kalibrasyon doğrulaması, daha düşük e, toplam işletme maliyeti avantajı sunuyor cihaz bize.
Peki son olarak U S T yirmi beş tire birin analog çıkışı iki tel üzerinden iletiliyor. Aynı iletken hattı üzerinden hem sinyal iletimi hem de güç besleme düşünülüyor olabilir. Bu durumda kablolama, topraklama ve sinyal kaybını azaltma konularında kullanıcıların sahada dikkat etmesi gereken teknik detaylar nelerdir?
Dikkat edilmesi gereken e, konularda loop empedansı hesaplanmalı. Uzun mesafelerde kesitin, kablo kesitinin artırılması gerekiyor. Yeterli kesitte e, kablo seçilmeli. Çift bükümlü ve ekranlı kablo kullanılmalıdır. Kablo tek noktadan topraklanmalıdır. Elektriksel gürültüyü önlemek için güç kablolarından uzakta tercih edilmelidir.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben ederim.
Evet, bugün Ordel'in Ankara ofisinde markanın satış mühendisi Asena Tarlacıoğlu'yla U S T yirmi beş tire bir ürünü üzerine konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.